Ben sokaktaki eylemin ötesinde Müslüman halkın, bak yöneticilerden umudum yok. Yöneticiler göbekten, kafadan, her taraftan bağlı, emperyallere bağlı. Ama halkın en azından şuurlu bir şekilde bir iktisadi ambargoya aracılık etmelerini istiyorum. Yani malları en azından boykot edin. Ya ürettikleri malları almayın. Başka şeyleri var, muadilleri var. O muadillerine yönelin. Yani illa da kola içmeniz gerekmiyor. İlla da bir McDonald's'ta yemeniz gerekmiyor. Muadilleri var. Bizim nice nice şey yapan, döner yapan insanlarımız var. Yani onlara yönelmek ve bu konuda yani 1,5 milyarın bu şekilde davrandığını düşünün. Büyük bir eylem, en büyük eylem.